Paralı olsun burası. Olsun ama burası Fatih Belediyesi'ne ait yani.
Zabıta ekiplerinin park yerindeki yetki tartışması büyüdü, tekmeler, yumruklar havada uçuştu.
Tartışmanın yaşandığı sokak burası. Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri İSPARK tabelası koymak için buraya geldiler. Ancak ilçe belediye zabıta ekipleriyle karşılaştılar. Tartışma kavgaya dönüştü.
Aslında o kavganın tam nedeni Fatih Camii'nin yanındaki alandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi aldığı kararla o alanı otopark yaptı. Fatih Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri ise o karara engel olmak istedi.
Ben keyfimden mi yedim? Ya ben Ergün Turan'ı tanırım, İmamoğlu'nu tanımam. Ben ona kalkayım. Sen de ona tanırsın, ben de ona.
Tartışma kısa sürede alevlendi ve iki zabıta grubu sinirlerine hakim olamayınca arbede çıktı.
Ben milletim, vatandaşım. Siz bize hizmet için buradasınız. Gerek yok, tamam. Bırakın bu işleri.
Esnaf ve vatandaşlar da o kavganın arasında kaldı. Çevredekilerin araya girmesiyle kavga sona erdi.
Öyle olur mu? İki kurum karşı karşıya gelir mi?
Zabıtalar falan gelmiş, kulübeyi kaldırmaya çalışmışlar.
Park alanı tartışması yaşanan sokak Fatih Camii'nin kapısına kadar ilerliyor. Şimdi bu sokağın başına saksılar koyuldu. Araç trafiğine kapatıldı. Sadece cenaze araçları girecek.
Bu kavga, gürültü patırtı kopacak ne var, ben onu merak ediyorum.